Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde dokuzuncu sınıf biyoloji ders kitabı sayfa yüz on birdeki sorularımızı çözeceğiz arkadaşlar. Sayfa yüz on birde arkadaşlar üstte bir tane tablo verilmiş. iki, üç, dört ve beşinci sorular var. Bunları sırasıyla çözelim. İkinci sorudan başlıyorum arkadaşlar. Elma, patates, süt, yumurta, ekmek, fındık, ceviz, peynir, bakla, fasulye, ayçiçeği yağı gibi. Günlük hayatta sıkça tüketilen besinlerin içerdiği organik molekülleri tahmin ediniz ve moleküllerinizi ve tahminlerinizi aşağıdaki tabloya yazınız. Verilen besinlerin tabloda farklı sütunlara birden fazla yazılabileceğini unutmayınız demiş arkadaşlar. Cevabımız şöyle. İşte karbonhidrat içeren besinler elma, patates, süt, ekmek, bakla, fasulye. Protein içeren besinler süt, yumurta, fındık, ceviz, peynir, bakla, fasulye. Ve son olarak yağ içeren besinler süt, yumurta, fındık, ceviz, peynir ve ayçiçeği yağı. Evet, iki, sorumuzun cevabı bu şekilde. Üçüncü soru, öğretmen rehberliğinde beşer kişilik heterojen öğrenci ekipleri oluşturunuz. Oluşturmuşsunuzdur muhtemelen. Dördüncü soru, ekip olarak besinlerde tahmin ettiğiniz organik moleküllerin niteliksel tayinini yapabilmek için ayraçların kullanılacağı deneyler tasarlayın. Tasarlamışsınızdır. beş. Tahminlerinize göre aşağıdaki üç besin grubu için hangi ayıraçları kullanacağınızı ve nasıl bir deney planladığınızı ilgili boşluklara yazınız. <clears throat> Şöyle arkadaşlar, karbonhidrat tayini, kullanılacak besinler elma, patates, süt, ekmek, bakla, fasulye. Kullanılacak ayraçlar iyot çözeltisi nişasta için, Benedict çözeltisi redükleyici şeker için. Deney planı, nişasta için her besini en az iki üç damla iyot çözeltisi damlat. Mavi siyah renk nişasta varlığını gösterecek. Redükleyici şeker için besinleri suyla karıştırıp süz. iki mililitre ekstra, e, ekstrakta iki mililitre Benedict çözeltisi ekle. Kaynar su banyosunda üç beş dakika ısıt. Yeşilden kırmızıya renk değişimi şeker varlığını gösterecek. Protein tayini, kullanılacak besinler süt, yumurta, fındık, ceviz, peynir, bakla, fasulye. Kullanılacak ayraçlar Biuret çözeltisi. Deney planı, besinleri ezerek suyla karıştır. iki mililitre ekstrakta bir mililitre yüzde on ve N A ve iki üç damla e, Russo ekle, çalkala, mor mor pembe renk protein varlığını gösterir.
Ve son olarak yağ tayini. Kullanılacak besinler süt, yumurta, fındık, ceviz, peynir, ayçiçeği yağı. Kullanılacak ayıraçlar filtre kağıdı, leke testi, sudan üç boyası, alkolde çözülmüş. Deney planı: leke testi, besini filtre kağıdına ezerek sür, beş on dakika beklet, yarı saydam yağ lekesi yağ varlığını gösterir. Sudan üç, besini su artı etanol karışımında en az iki üç damla sudan üç ekle. Çalkala, yüzeyde kırmızı yağ damlacıkları yağ varlığını gösterir. Evet, sayfamızdaki soruların cevapları bu şekilde arkadaşlar. Başka sorumuz bu sayfada yok. Evet, dersimiz burada bitti arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Derslerinizde başarılar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.